Herkese merhaba dostlar. Ben gayrimenkul danışmanınız Murat Yoloğlu. Bugün de yatırım fırsatları için Kıbrıs'tayım. Kıbrıs'ta birçok projeyi gezeceğim ve bilgilendirme yapacağım. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Ben gayrimenkul danışmanınız Murat Yoloğlu. Kıbrıs'taki projelerimizden biri olan villamızı biraz sonra sizlere tanıtacağım. Hadi buyurun gelin beraber gezelim. Villamıza girişte görmüş olduğunuz gibi geniş bir kapı bizi karşılıyor. Onun dışında buradaki ekranımızda da evimiz akıllı sistemle donatıldığı için buradaki evin ışıklandırılmasından tutun, otoparkın ve kapıların açılıp ve kapanmasına dair buradan yönetebilirsiniz. Şöyle içeriye doğru girelim. Burada görmüş olduğunuz alan saklama alanlarını en yoğun olarak kullanabileceğiniz alanlardan sadece biri. Böyle devam ettiğimizde de burada da hemen gördüğünüz gibi lavabo ve WC olarak da kullanabilirsiniz. Buradan çıkıyoruz. Bizi ferah, geniş bir salon ve aynı zamanda mutfak karşılıyor. Tabii önce mutfağa girmeden önce saklama alanlarından da sizlere bahsetmek istiyorum. Hemen görmüş olduğunuz gibi bu alan da gerçekten çok kıymetli. Burada kurutma makinesinden tutun, çamaşır makinesi, ekstra da bir lavabo ve fırın olarak da kullanılma alanı mevcut. Evet, buradan çıktığımızda da şöyle ada tezgahlı mutfağımız bizi karşılıyor. Gerçekten de baktığınız zaman hem mobilyaları olsun hem de kullanış amacı gerçekten ferah bir ortam. Çok rahatlıkla burada kalabalık aileler için uygun. Burada da yemek masamız. Görmüş olduğunuz gibi ışıklandırılması olsun, dizaynı olsun çok şık, renk uyumu, mobilyaların şıklığı göz alıcı. Buradan da hemen karşısında görmüş olduğunuz gibi salonumuza geçiş yapıyoruz. Çok ferah, boğuk olmayan bir salonumuz var. Hemen burada da şömineli de kullanabilirsiniz.
Bir villa içinde olmazsa olmazı kış aylarında şarabınızla beraber burada güzel vakit geçirebileceğiniz bir alan sunuyor sizlere. Dediğim gibi 3+1 ve müstakil bir villamız burası. Kıbrıs'tayız şu an. Hadi gelin yukarı çıkalım. Artık oraları keser işte. Ahşap basamaklarla demir korkulukların birleştiği alan hem renk uyumu olarak çok güzel. Ve buradan sağ tarafa doğru ilerleyelim. Üst kattaki tüm odalarımızda ebeveyn alanı, duş alanı, WC'si mevcut. Hemen şöyle de baktığımız zaman gerçekten ferah bir duş alanı görüyorsunuz. Buradan çıkalım. Böyle çocuk odasına doğru ilerleyelim. Bu alanda da hem saklama alanlarımız kullanışlı, hem manzara olarak iki cepheye açık şekilde önü. Buradan balkona geçiş yapabilirsiniz. Yani bakıldığında gerçekten çok geniş bir balkonu var. Yani çocuk odasında olmasına rağmen. Şimdi yatak odasına geçiş yapalım. Beni çekmiyorsun. <laughs> Yatak odasına geçiş yapalım. Burada da girişte hemen karşıya doğru geldiğiniz zaman sizi yatak odanız karşılıyor. Konsept olarak da çok şık, çok güzel. Bu alanda makyaj yapabileceğimiz alan. Burada ufak bir balkonumuz mevcut ve çok iyi düşünülen bir sistemde lavabonun ve WC'nin de ayrı yapılması. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle buyurun. Hemen buradan sizin sol tarafınıza doğru geldiğimde yine aynı şekilde gardırop ve saklama alanları mevcut. Ve burada da şöyle alayım sizleri. İki kişinin rahatlıkla kullanabileceği, aynı zamanda iki kişinin aynı anda rahat bir şekilde kullanabileceği bir alan. Gerçekten bu da ferah ve kolaylık sunuyor. Görmüş olduğunuz gibi hem duşa kabin olsun hem de alan gerçekten insanı boğmuyor. Güzel bir detay bu da. Siz de bu kıymetli villanın sahibi olmak için ya da Kıbrıs'taki yatırım fırsatlarından haberdar olmak için bana ulaşın. Görüşmek üzere.